Sevgili kardeşlerim, bizim rotamızı siz çizdiniz. Millet çizdi. Bizim hamurumuzu millet yoğurdu. Biz siyasete milletin yön vermesi, milletin istikamet çizmesi için bu mücadelenin içine girdik. Milli iradenin sadece ve sadece millete ait olması için, millete iade edilmesi için girdik. İnşallah şimdi yepyeni bir anayasayla, temel hak ve özgürlüklerle daha farklı bir Türkiye'yi sizlerle birlikte inşa edeceğiz. Millet için siyaset yapmayanlar, milletin sorunları için siyaset üretmeyenler, bizim çetelerle mücadelemize destek vermeyenler, işte şimdi siyaset dışı karanlık odaklar tarafından ameliyata tabi tutuluyorlar. Şantajla, komployla, çirkin görüntülerle adeta siyaset yeniden şekillendirilmek isteniyor. Siyasete sadece popülizm, sadece asılsız, gerçek dışı, hayali vaatler değil, aynı zamanda çeteler de hükmetsin diye yoğun bir gayret sarf ediliyor. Kardeşlerim, bakınız, biz siyaset kirinden, pasından arındırmak için çaba harcarken siyasete güveni yükseltmeye, temiz siyasete hakim kılmaya çalışırken birileri siyaseti kirletme mücadelesinin içine giriyor. Bizzat kendileri bu çirkin komploların, şantajların ürünü olanlar da hiç utanmadan, sıkılmadan bizi suçlamaya kalkışıyorlar. Hani güzel bir ifade var ya, Yavuz hırsız ev sahibini bastırırmış. Yaptıkları bu. Biz siyaset mühendisliğine karşıyız. Biz siyasetin siyaset dışı odaklar tarafından milletin iradesi dışından tasarlanmasına karşıyız. Biz rakiplerimizle sadece ve sadece sandıkta yarışırız. Hizmetle yarışırız. Proje bazında yarışırız. Sandığa inanmayanlar, bu ülkede eseri olmayanlar, plan, proje üretemeyenler ortaya çıkan çirkin görüntülerden dolayı bizi suçlayarak ortadaki çirkinliği örtmeye çalışıyorlar. Değerli kardeşlerim, bizim bunlarla işimiz yok. Bizim ahlaki olmayan hiçbir oyunun içerisinde, senaryonun içerisinde yerimiz yok. Biz buna karşıyız. Temelden karşıyız. Sevgili kardeşlerim, Sevgili kardeşlerim, sekiz buçuk yıl boyunca biz siyasi partileri çetelerle mücadelede yanımızda olmaya çağırdık. Gelin dedik. Siyaseti birlikte temizleyelim. Siyasetin güven katsayısını birlikte artıralım. Şu demokrasiyi birlikte güçlendirelim. Ama onlar millet yerine yüzlerini çetelere döndüler. Çetelere kol kanat gerdiler. Diyet ödediler. Aynı şekilde gelin dedik. Bu ülkede kardeşliği yüceltelim. Şu terör meselesinin üzerine birlikte gidelim. Milli birlik ve kardeşlik projesini birlikte yürütelim dedik. Orada da uzak durdular. Orada da engel çıkardılar. Türkiye'nin hayrına hiçbir çözümün yanında durmayanlar millet nezdinde de itibar görmezler, göremezler. Onlar kendi iç meseleleriyle, kendi iktidar kavgalarıyla günlerini heba etsinler. Biz eser üretmeye, hizmet üretmeye devam edeceğiz. Biz Ankara için, Mamak için hizmet üretmeye, projeler üretmeye, bu projeleri tamamlamaya devam edeceğiz.